Değerli katılımcılar, ülkemizde bugüne kadar kadınlarımızın rolü ve statüsüyle ilgili önemli kazanımlar sağlanmış. Ancak gelişme ve kalkınma hedefleri büyük bir ülke olarak kadınlarımızın statüsü ve ekonomik hayattaki etkinliğiyle ilgili daha önümüzde kat etmemiz gereken çok önemli aşamalar olduğunu görmemiz gerekir. Ülkemizde son on beş yılda kadınların iş gücüne katılma oranı yüzde yirmi üç nokta üçten yüzde otuz dört nokta dörde ulaşmıştır. Evet, bu başarı kesinlikle yadsınamaz ancak aynı zamanda bu oranı biz hızlı biçimde O E C D ortalaması olan yüzde altmış beşe çıkarmak zorundayız. Bunu da el ele yapacağız. Son on beş yıllık dönemde işveren kadın sayımız kırk dokuz binden yüz yirmi dokuz bine, kendi nam hesabına çalışan kadın sayımız dört yüz doksan binden sekiz yüz bir bine, yönetici kadın sayımız yüz yirmi altı binden iki yüz kırk dört bine yükselmiş. Bu artışları daha da ivmelendirerek hak ettiğimiz ve gerçek potansiyelimizi yaklaşan, yansıtan rakamları yakalamamız için proaktif davranmalı, çağımızın tüm imkanlarını kullanmalı ve yenilikçi projeler geliştirmeliyiz. Ticaretin Bakanı olarak sizinle bir veriyi daha paylaşmak istiyorum. Dünya Ticaret Örgütü ve Dünya Bankası işbirliğinde hazırlanmış olan Kadın ve Ticaret iki bin yirmi raporuna göre gelişmekte olan ülkelerde dış ticaret yapmayanlarda, e, firmalarda kadın iş gücünün katılım oranı yüzde yirmi dört. Dış ticaretle uğraşan firmalarda ise bu oran yüzde otuz üç. Bu noktada uluslararası ticaretin ve kadın iş gücünün birbirlerini destekleyen faktörler olduğunu görüyoruz. Kadın emeği, bilgisi, yaratıcılığının uluslararası ticaretin gelişimine önemli katkısı varken, uluslararası ticaretin gelişimi de daha fazla kadının ekonomik hayatta yer almasına vesile olmaktadır. Benzer şekilde dışa açılan ve küresel tedarik zincirlerine katılan firmalarda kadınların kayıtlı işlerdeki istihdam edilme olasılıkları yüzde elli daha fazladır. Bu doğrultuda küreselleşmenin, küresel ticaretin yarattığı bu alanları en iyi şekilde kullanmalı, kadınlarımızın çağımızın imkanlarından faydalanmasını temin etmeliyiz. TOBB'un da birçok eğitim platformu var bu konuda. Değerli katılımcılar, Kadın Girişimciler Kurulumuzun saygıdeğer üyeleri, biz de Ticaret Bakanlığı olarak bütün politikalarımız ve faaliyetlerimizde yirmi birinci yüzyılın ortaya çıkardığı yeni ihtiyaç ve yaklaşımlar ışığında kadınlarımızı ön plana çıkarmayı amaçlıyoruz. Kadınlarımızın ister kooperatifler eliyle olsun, ister kendi girişimleriyle, ister e-ticaret yoluyla olsun veya daha kurumsal şekilde ticarete atılmaları, ihracat gerçekleştirerek ihracatçı ailemize katılmalarını arzu ediyoruz.
En başta kadınlarımıza yönelik çalışmalarımızı İhracat Genel Müdürlüğümüz bünyesinde kurduğumuz ve özel olarak bu konulara odaklanan çalışmalar yürüten Kadın ve Genç Girişimciler İhracat Daire Başkanlığımız eliyle gerçekleştirdiğimizi belirtmek istiyorum. Daire Başkanlığımız eliyle yaptığımız çalışmalarla ilgili hepinizin bilgisi var, o, eminim. Bunlardan birisi Kadın Girişimci Network projemiz ve ulusal düzeyde tüm kadın girişimcilere ulaşılarak bir kadın girişimci ağı oluşturmayı hedeflemiş bulunuyoruz. Ama gördüm ki TOBB kadın girişimcilerin hepsi bu ağda kayıtlı değil bugün. Bu çerçevede bugüne kadar Türkiye Kadın Girişimciler Ağımıza yaklaşık iki bin beş yüz kadın girişimcimiz dahil oldu. kırk yedi ilimizde yaklaşık bin dört yüz kadın girişimcimiz de bu ağlarda yaptığımız toplantılarda fiziken de bir araya getirdik. Bu çerçevede gelecek dönemde de kadın girişimcilerimiz arasında network ve dayanışmalarını desteklemeye devam edeceğimizin altını çizmek isterim. Özellikle söz konusu girişim ağlarının geliştirilmesi noktasında binlerce kadın girişimcimizin temsil edildiği TOBB Kadın Girişimciler Kurulumuzun oynayabileceği rolün ve önemin farkındayız ve bu anlamda daha fazla işbirliği yaparak hep birlikte girişimcilik ağlarımızı çok daha ileri seviyelere çıkarmamız gerektiğini değerlendiriyorum. Network projemizin, projemizin yanında iki bin on dokuz yılı sonunda hayata geçirdiğimiz ve pandeminin ardından sanal ortama taşıdığımız Export Akademi programımız ile ihracat yapmaya istekli, potansiyeli olan kadın ve genç girişimcilere eğitimler ve mentörlük desteği sağlıyoruz. Ve bugüne kadar Export Akademi programı kapsamında yapılan on altı eğitime dört bin beş yüz girişimcimiz katıldı. Son bir yılı aşkın dönemde pandemiye rağmen toplamda altı bin girişimcimize ulaşmış bulunuyoruz. Ee, bu rakamlar memnun edici ama yeterli değil. Projelerimizin, bu iki projemizin Dünya Ticaret Örgütü, Uluslararası Ticaret Merkezi I T C tarafından, She Trades Outlook platformu tarafından da dünyada iyi uygulamaları arasında gösterildi. Ve iki bin yirmi yılında Dünya Ticaret Örgütü Ticaret Bakanlıkları toplantısına da örnek proje olarak sunuluyor.